Arkadaşlar herkese selamlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Modern Warships videosu daha birlikteyiz. Aslında arkadaşlar bugün sohbet ve muhabbet için bir de bayram kutlaması için geldim ben. Bir de bana şey sorulmuştu. Abi Amagi oynar mısın? Hani Amagi bizim pazara geldi. Pazarda şu an fiyatları da düşük. Uygun gidiyor. Hani 8600, 8700. Hani birçok şeyde uygun olarak satılıyor diye. Ben dedim ki tabii ki dedim hani seve seve dedim çekeyim. Amagi'yi ben dedim, denemiş olurum. Belki dedim hesabı alırım. Ana hesaba dedim bundan koyarız. Ama dedim duruma göre bakarız. Dedim çok da hani Amagi oynamıyorum ama duruma göre dedim bakarız elbette. Bu Helma'yı sökelim buradan Roland takabiliriz. Evet, Roland olabilir. Roland'lar güzeldi. Güzel işler yapıyor. Roland takalım buraya. Evet, 30'luk zaten. HCM taktık. Atmaca taktık. HCM üzerine zaten. Atmaca üzerine biz taktık. ASV taktık buraya tabii ki. Tamam, helikopter 66 olabilir. İşimizi görür o. Type 30C Akbar üzerinde otomatik top olarak. Otomatik top olarak Type 30 mu taktık biz? Başka bir şey takabiliriz. Üzerine zaten değişmiyor. Tamamdır. Kinsam takılı bir tane 4X. Bir de hava savunma da iyi. SSS'i iyi duruyor. Aslında alınabilir. Ama biraz bakalım maçın içinde. Bu ne kadar hani efektif, bir de ona bakmak lazım. Takım ölüm maçı değil. Deniz hakimiyeti girelim. Alıp alamayacağım. Bakacağız. Ben de şimdi ne zaman evvel unuttum Amagi'yi. Vallahi arkadaşlar bayram nasıl geçiyor? Umarım iyidir. Vallahi arkadaşlar benim bayram sakin geçiyor. Hani dün yine gelen giden oldu da çok şey yapmadım ben yine. Pardon, oyuna girmedim yani. Oyun anlamında. Normalde bayramlaştık ettik. Allah herkese güzel bir bayram nasip etsin. Birçok işte bugün dinleneceğiz falan dediler. Gezenler gezdi. Bugün dinlenecek olan dinlenecekmiş. Tamamdır dedim ben de. Şimdi topu güzeldi bunu hatırladığım kadarıyla. Topu hızlı doluyordu ve topu iyi hasar veriyordu. Hatta topu birazcık da hatırladığım kadar sanki topu bir alan hasarı da veriyordu benim bildiğim kadarıyla. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama unuttum tabii. Biraz zaman geçti. Bunlara gülücük atayım da ben burada bot mod sanmasınlar bizi. Gerçi botlar dağa taşa sıkmıyor da. Evet, şimdi gelelim buraya. Zaten görüş menzilimiz biraz tabii dar. Abi biz görüş menzilini yükseltmeyi unuttuk. Allah kahretmesin arkadaşlar. O bunu unutuyorum. Ya yeni bir gemi test ederken görüş menzilini yükseltmeyi unutuyorum, evet. O kusura bakmayın. Ama görüş menzili aşağı yukarı yakın olacak. Helikopteri kullanacağız onun için. B'ye gidelim mi? Pardon. Durdurduk. Şuradan şuraya geçelim. Ben bir C'ye ilerleyeyim. Görüş menzillerini yükseltmeyi unuttuk. Yani ben işte o sistem gel. Aslında oyunun yapabileceği şey şuydu. Yeni bir sistem ekledikleri için görüş menzillerini kendi otomatik eksi yükseltilmiş 50 gemilerin 50 olan 55 olan gemilerin tamamının görüş menzilini 80'e çıkaracaklardı. Çünkü sonuçta adamlar tekrar tekrar şey harcamayacaktı buna.
Yani evet, hava savunması falan iyi aslında ya. Bu gemi alınabilir mi? Oynanabilir aslında bu gemi alınıp da. Ben şuradan şuranın arkasına doğru geçmeye çalışayım. Hop. Ah be, onları yemesek iyiydi. Biz bir C'ye gidelim. Ya bir Graf Spee değil ama. Yani evet, bir mesela Graf Spee'nin yapabildiği performansı gösteremiyor. Orada biraz zayıf kalıyor. Bir de biz çok ateş yiyoruz değil mi? Şu anda her yerde ateş yiyoruz biz. Evet, bu arkamızda kim var? Akizuki gelmiş. O torpido manyağı yapmış zaten bize. Yok, bir Graf Spee değil. Yani o yüzden dolayı fiyatı şu an ucuz. Ama alınabilir mi? Yani yatırım için alınabilir. Ben size tavsiye ediyorum. Ama tabii oynanabilir bu gemiyle ya. Biraz zor ama. Yani şey değil mesela, füzelerini falan çok saptırıyorlar. Yani mesela hani orada Graf Spee olsaydı daha farklı işler yapardı. Graf Spee'yi çünkü çok oynadım ben. Ya ucuzken ben bir şeyler almayı severim. Muhtemelen olarak ben de alacağım bunu. En azından bırakın biraz garajda dursun. Bir sıkıntı olmaz zaten. Yakından bitiriciliği güzelmiş. Gerçi o tek arkadaş sağladı onu ama. Ki o yakından bitiriciliği güzel. Yakın menzil girmek lazım ama yakın menzil ne kadar girebileceğim bununla? Uçaklara karşı falan kendini savunur. Kim var orada? Isakov var. Bunda kim o varmış? O da şimdi bomba atarıyla bizi yer bitirir burada.
Şuraya bir bomba atarla temizleyelim burayı. Oo, ne kadar hasar yedik. Ya Graf Spee'nin yerine geçmez. Çok zor bir gemi. Yani aslında hani güzel savunuyor da ben şu iki mermiyi doldurana kadar zaten adamlar beni yiyip bitiriyorlar. Buna var ne lazımmış bilmiyorum arkadaşlar. Buna bir torpido lazımmışmış. Yani geminin belki yapılandırmasına var mıydı yok muydu bilmiyorum. Buna bir de bir torpido iyi gidermiş bu gemiye. Sen bu geminin biraz daha hani saldırı ve savunma kabiliyetini yükseltirdi gibime geliyor. Yani torpido bomba atar, yani hava savunmada yüksek gemi olarak geçiyor bu. Bir hava savunma gemisi olarak geçiyor ama gel gelelim kendi hava savunmada da savunamıyor. Ama bakalım ne olacak. Ama ucuzken alırız. Ucuzken garaja koyarız. Severiz öyle. Ucuzken garaja koyalım. Zaten ucuzken garaja koyduk koyduk. <laughs> Yarın bir gün pahalanıyor arkadaşlar. Ne hikmetse. Bizim otomatik toplar ne işe yarıyor acaba? Ben şu anda çözemedim onları ama umarım hani bir maç bitmeden çözmek nasip olur. Tam HCM falan güzel hasar veriyor. Onu Maya da yapıyor ama. Abi biz öldük ama herhalde maçı alacağız herhalde burada. Ya güzel hasar çıkarmışız aslında. Hani kötü bir hasar da çıkarmamışız. Ya bana mı öyle geliyor acaba? Hani belki de ben diğer gemilerde biraz da hayatta kalmaya çok alışkın olduğum için mi geliyor? Hasarı çok güzel çıkarmışız aslında. 2 milyon 200 hasar çıkarmışız bir anda. Bu aslında güzel bir gemi gibi duruyor. Ama ben yine dedim ki ana hesabımı bu gemiyi alacağım. Ondan yana bir şeyim yok. Hatta bir ana hesabı da bir yavaştan bir gireyim ben diğer oyundan. Diğer telefondan. Ana hesaba girip pazara bir teklif atalım. Bu gemiyi alayım ben. Yani güzel bir gemi. Aslında biz de tabii şu an savaşı birine kazandık ama 2 milyon 200 hasar vermişiz. Daha biz de karşı 2 milyon 300 verdik. Ölmesek zaten biz de verirdik daha. Neyse. Güzel maç oldu ama zaferi aldık bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi Amagi alınabilir. Hasar konusu da güzelmiş. Hiç, belki bana öyle geliyor diyorum ya. Hani belki de ben biraz çok fazla muharebe gemisi oynadığım için herhalde bana birazcık çabuk öldü gibi geldi ama yoksa hani güzel gemi, güzel savaş çıkardı. Alınabilir. Evet arkadaşlar, ben videomu izlediğiniz için sizin için sizlere çok teşekkür ederim. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Herkesin tekrardan bayram mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Zaten yarın video atacağız. Yarın ayın 1'i malum. Yarın görüşmek üzere tekrardan.